Bugün itibarıyla Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek hakkındaki suç duyurusuyla ilgili açıklamalarda bulunacağım. Suç duyurumuzun konusu şu. Uzun süreden beri Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'dır Melih Gökçek. Ancak İmar Kanunu'nun 37 ve 44. maddesi uyarınca belediyeler vatandaşa imar ruhsatını verdikleri zaman imar ruhsatıyla birlikte mutlak suretle otopark yerini tahsis etmesi lazım. Otopark yeri tahsis edilmeden yapı ruhsatının verilmemesi lazım. Ancak bugüne kadar uzun süreden beri yapı ruhsat izni ve imar ruhsatı verilen çok yer var Ankara'da. Ancak otopark olayı imkan olmayan yerlerde ise belediyenin ruhsat almak isteyen vatandaştan otopark ücreti alıp bölge otoparklarını yapması lazım. Bu da kaynağı nerede buluyoruz biz? Kaynağını İmar Kanunu 37-44 ve Otopark Yönetmeliğinin 4, 5, 7, 10 ve 11. maddelerinde buluyoruz. Ancak otopark yönetmenliği uyarınca da otopark parası ücreti adı altında alınan paralar bölgede ücretsiz otopark yapılmak zorundadır. Alınan para otopark amacı dışında başka bir amaca da tahsis edilemez diyor kanun. Ve Ankara'nın tüm cadde ve sokakların hepsi parayla, ihaleyle otopark olarak kullanılıyor. Ayak bastı parası gibi aynen 10 dakikadan sonra para başlıyor. Takometre başlıyor. Bununla ilgili Ankara'da ilk milletvekili seçildiğim zaman Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne cadde ve sokakların trafik amacıyla geçişi kullanılması gerektiğini, otopark olarak kullanılamayacağına ilişkin dava açtım. Ankara 17. İdare Mahkemesi verdiği kararda cadde ve sokakların otopark olarak kullanılamayacağı ve cadde ve sokakların otopark olarak kullanılmasının iptali yönündeki talebimi kabul edip Ankara'daki tüm cadde ve sokakların ücretli otopark olarak kullanmasını mahkeme iptal etmiştir. Ancak sözü edilen bu mahkeme kararı da kesinleşmiştir. Anayasamızın 138. maddesi uyarınca mahkeme kararları kurumları, kuruluşları, kişileri yürütmeyi, yasamayı bağlar hükmü gereğince kesinleşen bu mahkeme kararını Melih Gökçek yerine getirmediği için bundan dolayı şikayet ettim. Bundan dolayı cezalandırılmasını talep ediyorum bir. İkincisi ise otopark ücreti adı altında İnsanlar yapı ruhsatını alırken, iskan iznini alırken yatırdıkları otopark ücretini bugüne kadar bölgede ücretsiz otopark yapmadığı için ve bu paraları otopark amacı dışında başka amaçlar için kullandıkları için bununla ilgili de ayrıca şikayet ettim. Ve Sayın Arınç diyordu 100 tane dosya diyordu. 100 dosyadan şu anda 99'a düştü. Ben teşekkür ediyorum. Ve bunun Ankara'daki tüm cadde ve sokakların otopark olarak kullanılması mahkeme kararıyla iptal edilmiştir. Tüm vatandaşlarımız Melih Gökçek, yani Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı'na karşı ödedikleri otopark paralarının tamamını iade alabilirler. İki, tüm vatandaşlarımız Melih Gökçek'i de ayrıca bu mahkeme kararını yerine getirmediği için Melih Gökçek hep vatandaştan sebepsiz olarak otopark ücretini aldığı için şikayet de edebilirler.